Arkadaşlar işlem sonucu bulmaya çalışalım. Pi yerine 180 yazıyorum. Buradan 180 18'e bölersem 10. Buradan sinüs 50 gelecektir. Bir sonrakine bakalım. Buradan tanjant 180'i 6'ya böldüm. Burası kaç oldu? Tanjant 30. Buradan kaç gelecek? Kotanjant 60. Diğer taraftan da kosinüs 180 yazarsam buradan da 40 gelir. Birbirini 90 dereceye tamamlayan açılardan birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne, birinin tanjantı diğerinin kotanjantına eşit. Yani sadeleşirse 1 gelecektir. Doğru cevabımız D'dir. Arkadaşlar işlem sonucu bulmaya çalışalım. Tanjantlara bakarsam buradaki açıların toplamı bana pi bölü 2'ye verecek. Pi bölü 2 olduğuna göre ben birin yerine diğerini, yani tanjant yerine kotanjantı yazabilirim. Dolayısıyla o zaman ben burada tanjant 3 pi bölü 8 yerine kotanjant pi bölü 8'i yazarsam, dolayısıyla burası kotanjant pi bölü 8 çarpı tanjant pi bölü 8 olur. Eksi diğeri aynen kalsın. Sin kare pi bölü 5. Paydaya bakıyorum. Şimdi yine bakın buradaki açıların toplamına bakarsam burası 5 pi bölü 10 yani pi bölü 2 birbirini 90 dereceye tamamlıyor. Kosinüs yerine ben sinüs yazıyorum. Buradan da sinüs pi bölü 5 çarpı ne oldu burası? Sinüs pi bölü 5 oldu. Peki yukarıya bakalım. Bunlar tanjant kotanjant açı değerleri aynı, sadeleşirse buradan 1 gelir. Yani 1 eksi sin kare oldu burası. Kaçtır? Pi bölü 5. Buraya bakalım. Buradan da sin kare pi bölü 5 geldi. Dolayısıyla sin kare pi bölü 5'imiz var. Yukarıdaki ifade 1 eksi sin kare kos kareye verir. Yani ben bunun yerine kos kare yazabilirim. Eşittir. Kosinüsün karesi pi bölü 5. Eğer bunlar sadeleşirse veya da şöyle diyelim, kosinüs bölü sinüs neydi? Kotanjant. Dolayısıyla burası kotanjantın karesi pi bölü 5 olacaktır. Doğru cevabımız B'dir. Arkadaşlar işlem sonucunun en sade halini bulmaya çalışalım. Burada öncelikle birinci paranteze bakıyorum. Kotanjant yerine ben 1 bölü tanjant yazabilirim. Payda eşitlersem yukarıdan 1 artı tan karemiz var. Paydadan 1 artı tan kare bölü buradan tanjantın karesi gelir. Çarpı. Diğerine bakıyorum, burada tanjantımız var. 1 artı sekant. Sekant neydi? 1 bölü kosinüs artı aynı şekilde 1 artı sekant 1 bölü kosinüs paydadan tanjantımız var. Peki bunlar sadeleşsin. 1 artı tanjant kare. Yukarı o zaman sadece tanjant kare gelecektir birinci parantezden. Şimdi ikinci paranteze bakalım. Buraya şöyle yazalım. Sinüs bölü kosinüs tanjant. Payda işlersem kosinüs artı 1. Ters çevirip çarpıyorum. Kosinüs bölü buradan kosinüs artı 1 gelir. Aynı şekilde buraya bakıyorum. Buradan kosinüs artı 1 gelir bölü kosinüs çarpı. Buradan tanjantımız var. Yani sinüs bölü kosinüs. Ters çevirsem kosinüs bölü sinüs olur.
Buna bir sadeleşsin. Kosinüsler gitsin. Şimdi burada bir tanjant karemiz var. Bu dursun. Şimdi geri kalanlara bakarsam buradan kosinüsler de gitsin. Geriye kalanlar nedir? Sinüs bölü kosinüs artı 1. Kosinüs artı 1 bölü sinüs olur. Bunları şöyle yazalım ve payda eşitleyelim. Ben burayı sinüsle, buraya da kosinüs artı 1 ile çarpıyorum. Yani sinüsün karesi artı kosinüs artı 1'in karesi olacak burası. Yani açarak yazıyorum. Kos kare artı 2 tane kosinüs artı 1. Bölü paydamızda ne vardı? Kosinüs artı 1 çarpı buradan sinüs vardı. Peki burayı o zaman şimdi tanjantı şöyle yazalım. Tanjantı sin kare bölü kos kare şeklinde yazalım. Yukarıdaki ifadeye bakarsam sin kare artı kos kare 1. 1 de burada var. 2 oldu. Yani 2 parantezinde 1 artı kosinüs bölü kosinüs artı 1 çarpı sinüs oldu. Bunlar da sadeleşsin. Kosinüs artı 1'ler. Şimdi geriye kalanlara bakıyorum. Burada ne kaldı? Birer tane sinüs gitsin. Geriye kalanlarda yukarıda 2 tane sinüsümüz var. Payda da kos karemiz var. Yani 2 tane sinüs bölü kos kare olacaktır. Doğru cevabımız A'dır. Arkadaşlar ifadesinin sadeleşmiş biçimini bulmaya çalışalım. Tanjant yerine ben sinüs bölü kosinüs yazabilirim. Payda işlersem yukarıdan aynısını yazıyorum. Kosinüsün dördüncü kuvveti sinüsün. Aynı zamanda burası kosinüsün dördüncü kuvveti ve sinüsün dördüncü kuvveti bölü kosinüsün dördüncü kuvveti gelir. Ters çevir çarparsam bunlar sadeleşir. Buradan da sadece kosinüsün dördüncü kuvveti gelecektir. Doğru cevabımız E'dir. Arkadaşlar ifadesinin en sadeleşmiş biçimini bulmaya çalışalım. Öncelikle sadece pay kısmına bakalım. Şimdi sekant yerine ben 1 bölü kosinüs yazıyorum. Eksi tanjant sin kare bölü kos kare yazalım. Bölü paydamızda ne var? Kosekant yani 1 bölü sinüs, bunun da karesi. Artı kosinüsün karesi var. Yukarıda paydalar eşit. Buradan 1 eksi sin kare gelecek. Yani burası 1 eksi sin kare bölü kos kare. 1 eksi sin karenin biz kos kare olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla kos kare bölü kos kare o da bize 1'i verir. Bölü 1 bölü sin kare ters çevirip çarparsam sin kare bölü 1 olur. Artı neyimiz var? Kos kare. Sin kare artı kos kare zaten kaçtı? 1. Bu 1. 2 şimdi paydaya bakalım. Burada sinüsle kosinüsü aynen yazıyorum. Sekant neydi? 1 bölü kosinüs eksi kosinüs eksi sinüs bölü kosekant neydi? 1 bölü sinüs. Şimdi ters çevirip çarpalım bunları. Birinci çarparsam sinüs çarpı kosinüs artı kosinüsün karesi. Sinüse çarparsam sinüs çarpı kosinüs artı buradan da sin kare gelir. Peki bunlara bakalım. Şunlar bir sadeleşsin. Sinüs kosinüsler. Kos kare artı sin kare o da 1. Yani pay ve paydadan 1 1 geldi. Oranları bana 1 verecektir. Doğru cevabımız B'dir. Arkadaşlar birinci ifade yani M sayısına bakalım. Şimdi burada kosekantımız var. 1 bölü sinüs. Tanjantı 1 sinüs bölü kosinüs. Kotanjantı kosinüs bölü sinüs yapalım. Şimdi paydada biz eğer paydaları eşitleyecek olursak yukarıdan 1 bölü sinüs aynen yazdık. Ben burada sinüsle burayı da kosinüsle eşitlersem sin kare kos kare yani 1 bölü buradan sinüs çarpı kosinüs gelir. Birinci aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım.
Buradan sinüsler gitsin. Burada sadece ne geldi? Kosinüs. Paydaya bakıyorum. Yani neye bakalım? Şimdi yukarıda arkadaşlar sekantımız var. Yani 1 bölü kosinüs. Paydaya bakalım. Yine aynı şekilde kotanjant ve tanjantlarda buradan ne gelmişti? 1 bölü, onu direkt yazalım. Sinüs çarpı kosinüs. Ters çevirip çarparsam sinüs çarpı kosinüs bölü 1. Buradan da kosinüsler gitsin. Sadece sinüs kaldı. Yani m kosinüs n de sinüstür. Dolayısıyla sin kare artı kos karenin biz 1 olduğunu biliyoruz. Yani sin kare artı kos kare eğer 1 ise buradan da m'nin karesi artı n'nin karesi eşittir 1 olacaktır. Doğru cevabımız A'dır. Arkadaşlar yukarıdaki ifadenin en sade hali bizden sorulmuş. Öncelikle şuradaki formu hatırlayalım. A küp artı B küpün açılımlardan bir tanesi A artı B'nin küpü eksi 3AB çarpı A artı B şeklinde yazabiliyoruz. Peki burada sinüs üzeri 6 ve kosinüs üzeri 6 var. Ben bu ifadeyi yukarıdaki ifadeye göre şöyle yazabilir miyim? Sin kare artı kos karenin küpü eksi 3 tane sin kare çarpı kos kare çarpı buradan da A artı B, yani sin kare artı kos kare şeklinde yazabilirim. Peki artı arkadaşlar diğer ifadeyi yazarsam, yani sadece ben şimdi sol tarafa bakıyorum. Burada neyimiz var? Artı buradaki ifadeye göre bakarsam 3 tane sin kare çarpı kos karemiz var ve eksi sin karemiz var. Peki paydayı da alalım aynısına. Burada iki kare farkını açarsam sinüsün karesi eksi kosinüsün karesi çarpı buradan da sinüsün karesi artı kosinüsün karesi var. Sağdaki ifade daha sonra işleme koyacağız. Şimdi arkadaşlar sin kare artı kos karenin biz 1 olduğunu biliyoruz. Buranın 1 olduğunu, buranın da 1 olduğunu biliyoruz. Bunları bir kere yazalım. Buradan 1 geldi. Eksi. Burası 1 ile çarparsam 3 tane sin kare kos kare, 1 artı bir pozitifimiz var, bir negatifimiz var. Bunlar birbirini götürecektir. Yukarıdan sadece ne kaldı? 1 eksi sinüsün karesi kaldı. Paydaya bakalım. Burası arkadaşlar 1'di zaten. Buradan ne geldi? Sin kare eksi kos kare. Sinüsün karesi eksi kosinüsün karesi çarpı. Diğerine bakalım. Buradaki ifade sinüs artı kosinüs bölü 1 artı sinüsümüz var. 2 kare farkıyla açarsam yukarıdaki ifadeyi 1 eksi sinüs çarpı 1 artı sinüs. Şöyle yazalım tamamla. Buradan sinüs artı kosinüsümüz var. Buraya da açalım. Sinüs eksi kosinüs çarpı sinüs artı kosinüs çarpı 1 artı sinüsümüz var. Peki bunlar sadeleşsin. 1 artı sinüsler gitsin. Geriye kalanlar da sinüs artı kosinüsler gitsin. Geriye kalan ifadeye bakarsam burada ne olacaktır? Sadece 1 eksi sinüsümüz var ve sinüs eksi kosinüsümüz var. Buna göre bakarsam doğru cevabımız D'dir. Arkadaşlar A, B, C, D'nin işaretlerini bulmaya çalışalım. Öncelikle A'dan başlayalım. 4007. 4007'yi ben eğer kaça bölersem 360'a bölersem burada 11 katı var. 11 ile çarparsam burası kaç olur? 0, 6, 9 ve burası 3 olur. Peki aradaki farka bakarsam buradan 47. Birinci bölgede sinüsün işareti artı. Bu 1. 2 buraya bakalım. Eksi 1620, eksi 1620'ye biz 360'ın katlarından 1800 eğer ilave edersek Aradaki farka bakarsam yani ikisinin farkına bakıyorum. Buradan kaç gelecektir? 180. Kosinüs 180 eğer hatırlarsak burası neydi? Eksi 1. Yani işaretimiz negatif. Diğerine bakalım. Yani buraya bakıyorum. Tanjant 7 pi bölü 3. 7 pi'yi biz paydanın iki katını yani 6'ya bölersem buradan kaç gelecektir? 6 pi kalan 1. Yani buradan da sadece pi bölü 3 yani birinci bölge. Dolayısıyla işaretimiz artı. Peki sonuncu olarak buna bakalım. Eksi 29 pi şöyle alalım. Eksi 29 pi bölü 3. 2 pi'nin katlarından bir tanesini ilave edelim. Yani mesela ben 10 pi ilave edersem yine esas ölçüsünü bulmuş olurum. Buradan 31 çıkarırsam yani 29 çıkarırsam pi bölü 3 gelecektir. Burası da kaçıncı bölge? Birinci bölgede kotanjant artı. Yani işaretimiz artı, eksi, artı, artı olmalı. Doğru cevabımız C'dir. Arkadaşlar x açısı ikinci bölgede bir açı olarak verilmiş. Burası ikinci bölgede. Hemen biz şuradaki ifadeyi biz çarpanlara ayıralım. Çarpımlar eksi 5, toplamları 4 olan sayılar nelerdi bunlar? Artı 5'e eksi 1. Buradan da hemen kotanjantın değerlerine bakarsam kotanjant eşittir 1 ya da eksi 5 olacak. Kotanjant ikinci bölgede eksi olduğuna göre o zaman eksi 5 değerini alalım. Burada yine yazıyorum. Karesi ne yapacak? 25. Eksi 20 çarpı tanjant nedir? Çarpmaya göre tersi olur. Yani çarpmaya göre tersi ne demektir? 1 bölü 5. Eksi olduğu için eksiyle çarparsam burası artı olur. Peki bundan 25 artı 25'e böldük 4 geldi. Toplamları bize 29'u verecektir. Doğru cevabımız B'dir. Arkadaşlar yukarıdaki ifadelerden hangileri pozitiftir? Hemen A'dan başlayalım. Burası ikinci bölgede kosinüsün işareti neydi? Eksi. A'yı silelim. 250 burası üçüncü bölgede sinüsün işareti eksi. Burayı da silelim. Tanjant 150 ikinci bölgede eksi. 310 kaçıncı bölge? Dördüncü bölgede kotanjant neydi arkadaşlar? Burası da eksi. Bunları da silelim. Kosekant yani kosekant neydi? 1 bölü sinüs, yani sinüsün işaretiyle aynı. Burası artı olur. 20 derece birinci bölge çünkü. Peki sekanta bakalım. Sekant neydi? 1 bölü kosinüs, yani 500'e bakarsam 500'ün esas ölçüsü nedir? 360 derece çıkarırsam buradan kaç gelecektir? 140. Dolayısıyla 140 kaçıncı bölge? İkinci bölge. İkinci bölgede kosinüs işareti neydi? Eksi. Burası olmaz. Şimdi diğer taraftan 710'a bakalım. 720 olsaydı zaten kaç olacaktı? 360'ın tam katı. Yani dördüncü bölgede bir açımız burası. Tanjantın işareti neydi? Eksi. Şimdi diğer taraftan kotanjant buradan 800'e bakalım. 800'den de 720 360'ın iki katını çıkarırsam kaç olacaktır? 80. Yani birinci bölge kotanjant işareti arttı. Yani E ile H olmalı. Doğru cevabımız E'dir. Arkadaşlar A, B, C, D'nin işaretleri bizden sorulmuş. A'dan başlayalım. Sinüs 75 birinci bölge artı. 165 ikinci bölge tanjant eksi. Kotanjant eksi 285. Eğer 360 ilave edersek burası birinci bölge olur. Burada işaretimiz neydi? Artı. Kosinüs 340 arkadaşlar burası dördüncü bölge. Dördüncü bölgede kosinüsün işareti neydi? Artı. Artı eksi artı artı olmalı. Doğru cevabımız A'dır.